Ve tatilimize kız kardeşim dahil oluyor. Karavanıyla geliyor şimdi. Gofrik. Didoş geliyor. Mutlu musun anneciğim? Bak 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 bak. Bak kim geliyor bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Devam et Rafık, devam et.
<laughs> Aşklarım.
Devam et, devam et.
Didem. Didem. Nasıl bir yer? Çok güzel. Efsane. Şimdi yerleşme zamanı.
Karavanın içi tamam.
Oo! Süper.
Tamam, ben gideyim.
Bacenekler. Şimdi karavanı yerleştiriyorlar. Bacenekler.
Yerleştirmeye çalışıyoruz. Şununla devam edeceğim.
Bacenek.
Şimdi geç bakalım.
Bu da diğer karavanımız.
Şeye bakalım bir gider ne durumda?
Bir dakika. Erzoş. Nereye gidiyoruz teyzeciğim?
Söyleyemedim.
Olsun söyle.
Koya.
Koya gidiyoruz. Hep birlikte botla birlikte çıkıyoruz. Gofret bot.
<laughs> Gofret bot.
Şimdi çık Renas. Oradan çık. Bacana. Şu aradan geçelim, tamam mı?
Gönderi mi gidelim?
Ha, çevir.
Fıtı fıtı fıtı.
Bari bir balık tut ya. Buradan Yunanistan, oradan Almanya, sonra nereli?
<laughs>
İngiltere, Fransa,
Somalili.
Somali.
Çocukların son hali. <laughs>
Bas bas bacana. Oldu ben.
Bu kadar bacanak olunamaz ya. Şortlar bile aynı.
He ya, bu şortlarımız nasıl aynı oldu?
Şeyden aldınız ya.
Decathlon'dan mı?
Biz o tarafa mı gideceğiz?
Ha?
O tarafa mı gideceğiz?
Aşağı doğru gideceğiz.
Alamayız kral.
Havaya beleş.
Onun arkasındaki de insanların bakar arkasında.
He?
O eğlenceli.
Ama ha onlar da olta atıyor.
Evet. Ya bile atlıyor.
Tony, Tony, Tony.
Yok.
Ana çadır kurmuşlar. Rakı çadırımızı getireydik. Gelir buraya kurar yatardık.
O zaman Abdullah derdi ki horr, inek derdi ki mıı. Uçuyoruz. Gel.
Geldik Renas.
İneğe doğru gidiyoruz.
Bizi koyda inekler bekliyor.
Ama ben yüzmeyi tam istersen bu kablolardan al. Hayır.
Evet gençler, burası nasıldı? Şimdi bitiriyoruz turumuzu. Harikaydı. Denizi göstereyim hemen size. Arkadaşlar, deniz böyle. Bunun adını bilmiyoruz neresi olduğu yönünde. Bakar mısınız?
Ayaklarını kurtulayıp içine gireceğiz. Tamam.
Şebeke de çekmiyor, konumdan bakamıyorum.
Oturacaksın. Tutalım bir.
Spontane geldiğimiz bir yer oldu. Bakar mısınız şu güzelliğe?
Azıcık kendini suyu gitsin. Salla. Tamam yeter. At kendini içeri. Yeter yeter. Hakikaten attın kendini içeri.
Aynı şekilde.
Ayaklarını.
Şimdi mülteciler toplanıyor. <laughs>
Hop.
Didem, ooo, işleri ilerletmişsin ya, balıkçı oldun.
Evet. Kesinlikle enişte balıkçı olunca böyle oluyor demek ki.
Tabii canım. Rahat olun, o tekneyi aldıracağım size.
Eniştemin rahatlık peki. Sabah kaç tane balık tuttun Rafım?
2.
<laughs> Sen?
Orkinos.
Bacanağı zehirledim, seneye o tekneyi aldıracağım.
<laughs> Bugün tam 10 kilo balık tuttu bu ikili.
Hakikaten ya. 10 kiloyu da belki geçmiştir bacanak.
<laughs> Biz de yiyeceğiz.
Evet.
<laughs> Gofret. Anneciğim. Uy uy uy. Arkadaşlar koyun adını öğrendik haritadan. Sazak koyuymuş. Çok güzel, muhteşem.
Yemle at.
İstavrit. Ne anneciğim? Evet arkadaşlar, nasıl bir yerdeydik?
Muhteşem.
Mükemmel. Bacanak.
Çok güzel bir yerdeyiz ve şu an balık tutmaya çalışıyorum.
<laughs> Bakın çocuklar.
Duamız var. Kocan nasıl tutuyor sen? Ver.
<laughs>
Tamam.
Hadi bakalım, görüşürüz. Bu turun sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Görüşürüz.